Merhabalar sevgili izleyiciler. Yeni sezonun organ nakli dosyasının ilk programı ile karşınızdayız. Geçen yıl sevgili dostum, program partnerim Orkan Ergün'le beraber, çocuk cerrahisinin değerli öğretim üyesi Profesör Doktor Orkan Ergün'le beraber organ naklinin hekim tarafını, hastane tarafını sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ve bu işin dini tarafından yoğun bakım süreci, her bir farklı organ naklinin özelliklerini tıbbi açıdan hekim gözüyle ele aldık. Bu sene daha farklı bir formatta organ nakli dosyasını sürdürmeyi düşünüyoruz. Ve bunun ilk örneği de Orkan'ın ve benim beraber çalıştığımız organ nakli programının bir hastası ama şimdi manken gibi bir genç kızının öyküsünün üzerinden bu organ nakli meselesinin hasta veyahut da organ nakli olan kişi tarafından öncesi sonrasını ailesiyle beraber değerlendireceğiz. Burada benim 12 yıllık dostum, aile dostum Denizli'den Özdemir ailesi var. Sayın Cahit Özdemir, hoş geldiniz. Sevgili kızımız, manken güzelliğindeki sevgili kızımız.
Maşallah.
<laughs> Bizim eserimiz sonuçta, Ege Üniversitesi'nin eseri.
Bizim. Evet, doğru.
Sueda Özdemir, hoş geldin ve Halide Hanım, size hoş geldiniz. Orkan, sözü sana bırakayım. Biraz da sen devam et.
Peki. <laughs>
<laughs>
Tabii şimdi organ nakline götüren süreçten başlayalım arzu ederseniz. Nasıl, hangi hastalık sebebiyle buraya gittiniz, nasıl tanı aldınız, sonra organ nakline kadar geçen süreç içinde neler yaşadınız, bunları isterseniz kısaca bir özetleyelim. Sonra hem hastalık hem de süreç üzerinden tekrar detaylı konuşuruz. İlk önce, evet, daha çok konuşturacağız.
Süeda'yı daha çok konuşturalım.
<laughs> Ne sebeple öncelikle Ege Üniversitesi'ne gelme ihtiyacı duyuldu? Problemimiz neydi?
Bizim problemimiz doğuştan sarılık vardı.
Hı hı.
Sarılığı doktorlar Denizli baktılar bir ay boyunca.
Hı hı.
Geçmeyince Ege Üniversitesi'ne yönlendirdiler.
Bir ay boyunca bakıldı ama.
Bir ay boyunca bakıldı. Nitekim Ege Üniversitesi'ne geldikten kere safra kesesi kanalı gelişilmedi öğrenildi.
Hı hı.
Apar topar bir veya iki gün içinde.
Hı hı hı.
Ameliyat alındı.
Hı hı.
Bir aylık kan safra kesesi ameliyatı yapıldı.
Hı hı.
O süreç olduktan sonra da nakil olması gerektiğini söyledi hocalarımız.
Kaç yıl dayandı peki bu ameliyat?
Bu ameliyat
Çok başarılıydı.
Ha, güzel.
3,5 sene gibi bir zaman dayandı. O da hocamızın başarısından dolayı oldu.
<laughs> Teşekkürler.
Hı hı.
Şimdi
Ya cerrahın hiç şey yok yani. <laughs> Bir saniye, bir dakika.
izleyen dahiliyeci.
<laughs> Bir dakika. Cerrahın hiç şeyi yok.
Cerrahinin de başarısı mutlaka var ama o zaman nakil olması gerektiğini söylediler diye.
Olmazsa olmaz. Evet.
İsterseniz nakile geçmeden probleminden bahsedelim.
Problemden bahsedelim arzu ederseniz. Buradan evet, uzamış sarılık dendiği zaman tabii burada en çok organ nakline götüren süreç biliyer atrezi dediğimiz safra yollarının karaciğer dışında ve karaciğer içerisinde gelişmemesidir.
Daha önce de izlemiştik.
Bu da 17-18 bin canlı doğumda bir gözüken bir problem. Aslında son derece nadir. Ve bu yüzden de zaten hem hekimler tarafından hem aileler tarafından bunu tanımak son derece güç oluyor.
Burada en önemli gösterge aslında Halide Hanım'a soralım. O ilk doğduğu zamanlarda sizin daha önceden iki kızınız da var. Tecrübeli bir annesiniz. Bebeğin dışkısında bir farklılık görmüş müydünüz?
Evet.
Dikkatinizi çeken ne olmuştu?
Beyaz oluyordu.
Dışkı beyazdı.
Dışkı beyazdı.
Normal bebek dışkısı gibi değildi.
Evet. Bir de doğduğunun 3. günü normal sarılığın ötesinde bir sarılığı vardı. O yüzden Denizli'de arka arka 3 doktora götürdük. Üçüncüsünden sonra artık buraya gelmemizi karar verdiler.
Peki o beyaz dışkıyı hiç gören doktor oldu mu?
Oldu. Onun için bizi İzmir'e yönlendirdiler.
Yani direkt yönlendirdiler. Bizim için buradan vereceğimiz en önemli mesaj bu aslında.
Evet. Mesaj bu. Tabii aslında uzamış şimdi bir aylık bir sarılık sürecinden bahsediyor. Hastalık hakkında birazcık bilgi vermek gerekirse ama aslında 14. günü geçen her türlü sarılığı çok detaylı incelemek lazım. Ve aksi ispatlanıncaya kadar da biliyer atrezi olduğunu varsaymak lazım. Yani bu aksi safralarının gelişmemiş olduğunu, doğuştan gelen bir takım
Yani karaciğer dışı safra yollarının gelişmemiş olması, tıkalı olması.
Evet.
faktörler nedeniyle gelişmemiş olduğunu varsaymak lazım ve aksini ispatlamaya çalışmak lazım. Aksi takdirde hakikaten bu hastalarda çok ciddi zaman kaybı söz konusu oluyor. Yine de esasa bakıldığında hani bir aylıkken fark edilmiş olması ve hemen 2-3 gün içerisinde bize gelip ameliyat olması çok iyi bir sürecin izlendiğini düşündürüyor.
Evet. 45 günlükken ameliyat oldu.
Evet.
Evet.
45 günlükken
Evet.
Çünkü bizim daha önce yapmış olduğumuz bir çalışmada ortalamamız 74 gündü ki kritik süre olan 60 günü çoktan geçmiş oldu hastalar bize ilk başvurduğunda.
ameliyat oldu. Evet.
Daha sonra ikinci bir çalışmada bunun 64 güne kadar gerilediğini gördük. Yani aslında bir 10 günlük kazanımımız olmuş. Hala geç olmakla beraber yine de artık yavaş yavaş daha erken, daha da erken olmuş.
Ama Sueda bundan da düşünsene 12 sene önce,
Evet,
14.
pardon 15 sene öncesinde 45 günlükken ameliyat olma başarısına ulaştı.
15 sene önce. Evet, bu çok aslına bakarsanız iyi bir süreç. Yani biliyer atrezi açısından safra yolları zamanlama güzel olmuş ki bu da izleyen hekimi, <laughs> başarılı bir cerrahi ve başarılı
Zamanlama güzel. İzleyen hekim iyi. Evet.
Evet, evet.
cerrahi sonrasında başarılı bir izlem açısından süre çok önemli.
Çok şanslıydık o konuda.
Gerçekten çok önemli.
Peki Halide Hanım, kızınızın bir karaciğer hastası olduğunu 45 günlükken veyahut da 2 aylıkken öğrendiniz.
Evet.
Karaciğer hastası olduğunu öğrendiniz.
Evet.
O nasıl bir duygu bir anne için?
Çok zor bir hocam. Yani anlatılmaz, yaşamak lazım. Bir anne için onu kabul etmek çok zor.
Tabii, tabii.
Bu hastaneye geldiğimizde nasıl çıkacağız? O çok zordu. Ama tabii ki sizin yolunuzda çok şükür bugünlere geldik.
Oturmuş bir sistem içerisinde, Ege Üniversitesi'nin başarılı sistemi içerisinde buraya geldiniz.
Evet.
Peki çocuğunuzun karaciğer hastası olduğunu kabul etmek zordu. Artı bir de size o dönemde organ nakli, karaciğer nakli olabileceği de söylendi.
Söylendi.
Peki bunu nasıl karşıladınız?
Önce kabul etmedik hocam. Çok korktuk. Yani etrafımızda da böyle bir şey hiç duymadığımız için panikledik, korktuk hani.
Bir de o şeyi düşünmek lazım herhalde. 15 yıl önce organ nakli daha emekliyor.
Yani
Evet.
Denizli'de hiç bilinmiyordu yani.
daha emekleme aşamasında Türkiye'de evet çok başarılı nakiller yapılıyor ama
Evet.
Ege
Biz
Ege Üniversitesi'nin evet başlattığı bir program ve
Üniversitesi'nin Yaman Tokat'la ilk yeni başlamıştı programları.
evet.
neredeyse Türkiye'den sayılı birkaç merkez var. Bir iki merkez var bu işi yapan.
Evet.
İyi iyi yapan ve hakikaten bu kadar daha çok bilinç yok. Organ nakli bilinci yok. Halkta da yok. Hekimlerde de yok. Toplumda da yok.
Evet.
O yüzden onun emeklediği bir dönemde hakikaten böyle bir başarılı süreç aslında tabii korku çok doğal, çok doğal.
Korku. Korku. Şimdi Cahit Bey, siz bu olayı hani nakil olacak dendiği zaman eşiniz korkuyla karşılamış. Siz nasıl yorumladınız veya neler yaptınız?
Biz bu olayı duyduğumuzda tamam, ben baba olarak bir araştırmaya girdim. Yani Türkiye'de kim yapar, dışarıda kim yapar gibisine. Nitekim de biz ilk önce düşüncemiz dışarıda yaptırmaktı. Çünkü o zaman nakil çok yaygın değildi ya.
Değildi.
Evet, değildi.
Türkiye'de çok biliniyordu, evet.
Çok yaygın değildi. İlk önce aklımıza gelen Amerika'ydı.
Hı hı.
Nitekim de Amerika'da araştırdık. Neticesi bizi biraz uzun sürdü. Bunun hemen aniden gelmedi ya.
Tabii.
Sueda ameliyatı girdiğinde bize oradan telefon geldi.
Hı hı.
İşte Amerika'ya gelmenize hiç gerek yok.
Hı hı.
Orada Ege Üniversitesi'nde Yaman Tokat ve ekibi var.
Hı hı.
Onu yaptırın diye. Nitekim de Sueda o esnada <laughs>
O sırada
Evet.
Yaman Hoca'yla beraber de içeride ameliyatta.
Evet, evet, evet,
ameliyata
O şekilde.
evet.
girmişti yani. Evet. Şimdi
Tesadüfler demek ki bütün yollar buraya çıkıyormuş zaten.
Yani o da bizim için çok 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 büyük bir şanstı yalnız.
Evet, evet.
Evet.
Doğru.
tabii Cahit Bey'in hemen anne korkuyla karşılarken Cahit Bey ne yapabiliriz, bu ameliyat nerede olur gibi araştırmaya giriyor. Ekonomik durumu da iyi olduğu için Türkiye dışındaki olanakları da araştırabiliyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bu ekonomik durumu çok iyi olmayan insanların da ulaşabileceği bir programın olması ve bunun Türkiye'de artık yaygınlaşmış olması çok güzel bir şey.
Evet.
Yani 2003'ten bu zamana konuşuyoruz. Bakın çok büyük farklılık var.
Çok büyük farklar var. Bir kere artık ekonomik, ailenin ekonomisi ne olursa olsun Türkiye'de organ nakline ulaşmak son derece üniversitesi ya da özel.
İster üniversite hastanesi, ister özel hastane olsun sevgili izleyiciler, organ nakli ister kadavradan ister canlı verici, devlet her yerde bunun güvencesini veriyor. Vatandaş cebinden bir kuruş para harcamadan özel hastanede de, üniversite hastanesinde, devlet hastanesinde de organ nakillerini büyük bir güven içinde olabiliyor.
Evet. Dolayısıyla maddi gelirin hiçbir
Bir engel yok.
Evet.
engel teşkil etmediğini bilmemiz gerekiyor. Herkes eşit düzeyde zengini, fakiri eşit düzeyde bu hizmete artık rahatlıkla ulaşabiliyor ülkemizde.
Peki Sueda. Esas bugünkü konuşmamızın, programımızın, evet, konu mankenimiz sensin.
Esas mankenimiz, konu mankenimiz
<laughs> Sueda tabii yaşadığı bir takım süreçleri anımsamıyor ama nereden sonrasını anımsıyorsun? Çocuklar genelde 3-3,5 yaştan daha küçük olduğu dönemleri anımsamıyorlar.
genelde pek hatırlamazlar.
Tam o yaşlarda sen nakil oldun. O süreçleri anımsıyor musun? Veya nereleri anımsıyorsun Sueda?
Yani hiç anımsamıyorum aslında. Sadece geçen seneyi biraz Yani geçen sene yattığımda biraz biliyorum.
Hı hı.
Onun dışında küçüklüğüm ameliyatı, hastanede olanları falan hiç hatırlamıyorum.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hiçbir şey.
<laughs> Peki babanla en azından ayaktan polikliniğe gelip gidiyordun.
Bu güzel.
Onları hatırlıyor musun?
Evet. O hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sueda tabii çok şanslı bir çocuk.
Tabii.
Nakil oldu. Pardon, önce safra yollarının ameliyatı oldu. 3,5 yaşına kadar iyiydi.
İyi, güzel.
3,5 yaşında nakil oldu. 3,5 yaşından sonra da bir tek kendisinin söylediği gibi geçen sene bir doku reddi gibi bir olay oldu ve hiçbir başka problem yok. Hiç hastanede yatmadığı için üst üste birikmiş çok fazla anıları Süeda'nın yok.
Evet.
Peki Sueda, organ nakli olmuş olman, çocukluğu daha küçükken veyahut da şimdi sende nasıl duygular uyandırıyor, nasıl düşünceler uyandırıyor? Ay ben bunu herkesten saklamalıyım, kimseye söylememeliyim filan gibi mi? Yani nasıl yaşıyorsun bu olayı?
Yok, hayır. Yani saklama gibi bir şeyim olmuyor. Aksine bana artıları var. Yani çok küçük yaştan beri sorumluluk sahibi oldum.
Ne sorumluluğu?
Yani ilaç konusu oluyor, titizlik konusu.
Organına iyi bakıyor bir kere öncelikle.
Evet. Aynen.
<laughs> Takılan organa iyi bakması lazım.
İyi bakmak gerekiyor tabii.
Takılan organ kimin organı?
Annemin.
Annesinin organı. Evet, arada onu da söyleyelim. 2000 yılında Ege Üniversitesi'nde canlı program başlamıştı. Süeda'ya annesinin karaciğerinin sol lobunun küçük bir parçası takıldı.
Küçük bir parçası.
O süreçlere tekrar döneceğiz. Şimdi Sueda en azından annesinin karaciğerine iyi bakma sorumluluğunu biliyor, öyle mi?
Evet, yani yemek yeme konusu olsun, işte temizlik, titizlik konusu olsun, ilaç konusu olsun, uyku konusu olsun. Yani sorumluluk bende olduğu için sorumluluk alıyorsun küçük yaştan.
<laughs> Küçük yaştan itibaren.
Evet.
Düzenli bir hayatın olması gerekiyor, öyle mi?
Evet, düzene giriyor ve çok daha iyi oluyor. Yani derslerin, arkadaş çevren. Ya yaz tatili bile düzen içerisine gidiyor ve iyi oluyor yani.
Nasıl bir düzen yaz tatilin?
Ya uykusuna kadar her şeyini düşünüyorsun. Ve ya ne bileyim sorumluluk sahibi programlı
Programlı yaşıyor yani.
<laughs> Programlı yaşıyor.
bir şey.
Program diye.
Peki bu problemi, problem demeyelim de senin yaşam biçimin doğru olan bu. Nakil sonrası, tabii sen iki doğum günü olan bir insansın, değil mi? Bu arada onu da belirtelim.
Evet.
Birinci doğum günün 29 Ocak 2000, ikincisi
23 Kasım, 21 Kasım
21 Kasım 2003.
2003.
2003.
İki tane doğum günün var.
Güzel, ne güzel. Vallahi hakikaten.
Evet.
İki farklı günü de Sueda yıllardır kutluyor.
İkisini de kutluyor.
Evet.
Kutluyorum.
Evet.
Evet, ikisini de kutluyor.
Harika.
İki doğum günü olan birisi. Peki bu iki doğum günü birisi olarak etrafla bu süreci paylaşman nasıl?
Yani saklamıyorum. Herkes biliyor. Ya destek de çıkıyorlar hani bir şey olduğunda.
Ne gibi destek çıkıyorlar?
Fazla hediyeler geliyor. <laughs>
İşin en güzel tarafı o. İki kere hizmet yapıyorsunuz.
Bol bol hediyeler geliyor.
Bol bol yani.
<laughs>
O güzel bir şey.
Bir doğum gününe de ben katılmak istemiştim ama her seferinde...
Birini kaçırsak öbürüne katılırız. <laughs>
Ama hocamızın hediyesi geliyor yalnız doğum gününde.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Ben genelde hep organ naklinde çalışırken onunla ilgili bir takım süreçler bizim programımızı hep bozuyordu.
Hı hı.
Çok hazırlandık ama sonuçta hediyelerimizi ulaştırmayı başardık. Peki çok hediyeler geliyor. Başka?
Ya.
Mutlu oluyorsun değil mi?
<laughs> Mutluluk işte ya. Öyle. Ailenle beraber olmuş oluyorsun.
Hı hı.
Pasta yiyorsun. <laughs>
<laughs> Evet.
Derslerin nasıl?
Güzel, güzel.
Güzel değil mi?
Ama daha çok sosyal bir kızım.
Hı hı.
Derslerden daha çok sosyallik benim için önemli.
O da güzel. Hadi o da bir şey tabii. O da çok önemli. Hayır, şimdi hep şundan bunu sormak istedim.
Tabii tabii tabii.
Çünkü sonuçta iki tane çok büyük ameliyat var işin içinde. Bir daha bebeklik döneminde 45 günlükken geçirmiş uzun bir safra yolu cerrahisi ki bu aşağı yukarı nereden baksanız 3 saat sürüyor.
Evet.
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 Arkasından da yaklaşık 6-8 saat arasında sürecek bir organ nakli süreci var. Yine çok büyük bir cerrahi. İki tane büyük cerrahi geçirmiş olmasına rağmen.
Çok önemli.
Hayır, ben şundan söylüyorum. Bu soruyu o kadar çok alıyoruz ki biz. Küçük bebekken anestezi almasında, ameliyat olmasında şöyle şöyle sakıncalar var mıdır diye.
Var mıdır?
Olmadığı tam karşımıza duruyor.
Yani
Yani bu,
Aksine aşırı sosyal bir çocuk.
zihinsel fonksiyonlar açısından sorun yaratmıyor.
evet, bu çok, evet, yani zihinsel, bilişsel, sosyal hiçbir şekilde
Yani evet.
Hiçbir şekilde.
gelişimini etkilemiyor. Son derece gelişmiş teknikler uygulanıyor ve dolayısıyla en ufak bir şekilde bir pürüz yaşamıyoruz.
Ki Süeda'nın organ nakli ameliyatı 3,5 yaşındayken geçirmiş olduğu karaciğer ameliyatı çok radikal, günümüzün en radikal, en büyük cerrahilerinden birisi.
Tabii tabii. En büyük cerrahisi şu anda tabii.
Şimdi gerçekten çok sosyal bir takım bu uğraşılar için benden hep izin alınıyor. Yani biz bununla uğraşabilir miyiz deniyordu. Şimdi bunları yaşına şeyine bakarak bir takım izinler de verdik. Hiçbir zaman da engelci, yasakçı bir doktor olmadım.
Hı hı, tabii ki.
Nelerle uğraştın bu süreçte onu söyle bakalım.
Gitar çalıyorum.
Evet.
Güzel.
Geçen sene tenis oynuyordum. Bu sene okul takımındayım, voleybol.
Evet.
Harika.
Voleybol. Voleybol oynuyorsun bu sene.
Bir de dansa başlamıştım ama vaktim olmadığı için bıraktım.
Modern dans.
<laughs>
Ne olmadığı için?
<laughs> Vaktim olmadığı için.
Vakti. Bu kadar sosyal olunca tabii bir
Ya o kadar yoğun. <laughs>
Bir yıl
koltuk.
Bir de
baleye gitti.
Maşallah.
ilk daha küçükken bale vardı çok
Evet.
Evet, çok küçükken böyle.
istediğin. İlk baleyle başladık zaten.
Evet, evet.
Hem müzik var, hem spor var, hem eğitimi var arkadaşlarıyla beraber.
Hiçbir şeye engel değil görüldüğü gibi yani.
Evet, hiçbir şey
Bir de en çok da bize sorulur dahiliyecilere.
Hiçbir şeye engel değil. Bu çok önemli. Evet, evet.
Ya işte bu çocuk voleybol oynayabilir mi? Spor yapabilir mi? Karaciğer yerinden oynayabilir mi?
Oynar mı?
Veyahut da karnına bir darbe alırsa karaciğerde problem olabilir mi?
Evet.
Gibi sorular. İşte hiçbir problem olmadığı ortada. Cerrah olarak sen ne dersin?
Yani kritik süre tabii yaş zaten 3,5 yaşında ameliyat olmuş ve belli bir yaşa ulaşmış çocukta zaten bunlar bir problem teşkil etmeyecektir.
Tabii. İlk bir yıldan sonra, nakilden sonra.
Ama ilk 6 ay bir seneye atlattıktan sonra her türlü cerrahi, büyük cerrahi sonrasında eğer işler yolunda gidiyorsa her türlü sportif faaliyet yapılabiliyor.
yapabiliyorsun.
Bizim açımızdan herhangi bir sakınca yok.
O açıdan da hani zaten çok güzel bir örnek karşımızda duruyor. Bugün tam tersi ilginç bir mail aldığım için bunu sordum. Hastalığımdan bir tanesi yazık duymuş işte bebeklik döneminde anestezi arası epilepsi oluyor, şu oluyor vesaire diye bana mail atmış.
Sara nöbeti geçiriyor diye.
Yani bunların aslında ne kadar yersiz olduğunu ve ne kadar hani hurafeden ibaret olduğunu şey yapmak lazım, vurgulamak açısından.
Evet.
Özellikle bunu ben hani getirmek istedim. En büyük örnek işte en güzel örnek
Aksine
Evet, en güzel örnek
karşımızda.
bizim kızımız aşırı sosyal.
Süheyda.
Yani 7/24 bazen bize yetmiyor.
İşte gazını iyi ayarlayınca öyle oluyor.
Evet. <laughs> Sürekli hocamızı arıyoruz.
<laughs> Bizim anestezistlerimiz de bu konuda çok usta tabii.
Hocam şunu yapabilir miyiz?
Onları da mutlaka yani anlamamız gerekiyor.
Tabii.
Hakkını da teslim etmemiz gerekiyor.
Anestezinin tabii.
Evet.
Son derece iyi anestezistlerimiz var bu konuda.
Evet, evet.
Organ nakli anestezisi tüm klinik branşlarımızda olduğu gibi son derece deneyimler, iyiler. Ve en ufak bir pürüz yaşamıyoruz çok şükür bugüne kadar.
Peki girmeden önce Süheyda'nın çok güzel bir sözü vardı. Ben diğer insanlara göre üstelik de daha şanslıyım dedin. Nasıl bir şanstı bu?
Yani şöyle <laughs> söyleyeyim. Birincisi sürekli takip altındayım. Yani hani bu durum olduğunda hemen müdahale ediliyor. Ve hani hiçbir şekilde hayatımda aksama olmuyor. Bu konuda çok şanslıyım. Onun dışında hani yanlışla doğruyu ayırt edebiliyorum. Hani bunu yaparsam sağlığıma şöyle olur diye hani düşünebiliyorum.
Pek çok insanın düşünmediği şeyleri çözebiliyorsun.
Aynen. Yani zararlı olan her şeyden uzak duruyorum. Öyle ortamlardan, yiyeceklerden, her şeyden uzak durmaya çalışıyorum. Ve yani bu bana hem sağlık olarak hem fizik olarak da geri dönüyor.
Geri geri. <laughs> Kendi sağlığından ve fiziğinden çok memnun.
Kendisi adına sorumlu maşallah, ne güzel, harika bir şey.
<laughs> Çok memnun. Her şeyin kontrol edildiği için tabii ki D vitamini düzeyi düşse, mesela bizlerin büyük olasılıkla şu anda D vitamini düzeyleri düşük. Ama bize hiç kimse bakmadığı için D vitamini almıyoruz.
Bakmadım, haberimiz yok.
Ama ben şimdi programa çıkmadan önce Süheyda'nın D vitamini düzeyini gördüm. Kış olmasına rağmen çok güzeldi. Halbuki bizler için de çok önemli. Bize de bir bakan olsa çok iyi olacak herhalde. Takip eden olsa.
Şu kemiklerimize bir bakan olsa ne söylesin.
Evet.
<laughs> Peki Halide Hanım, nakil öncesi süreci ben çok iyi hatırlıyorum. Cahit Bey, Halide Hanım, hatta büyük annesi, baba tarafından Cahit Bey'in annesi babası genellikle Süheyda ile hep beraber kontrollerine gelirlerdi.
Evet.
Ve bu esnada da hep denirdi ki ya biz çocuğumuzun nakil olmasını istemiyoruz.
Evet.
Ben de derdim ki bakın şu anda nakil zamanı değil, çocuğu takip ediyoruz, iyi gidiyor ama olur ya günün birinde gerekebilir, hazırlıklı olun.
Evet.
Hep ben bunu söylüyordum ama siz de bana inanılmaz karşı çıkıyordunuz. Önce Halide Hanım'dan başladım. Neden karşı çıkıyordunuz Halide Hanım?
Hocam etrafımızda hiç böyle bir şey duymadığımız, görmediğimiz için hani ameliyat bize korkutucu geliyordu. Ama eşimin de dediği gibi biz araştırdıkça, öğrendikçe artık korkmamamız gerektiğini öğrendik. Bir de benden olacağını duyunca ben çok güven hissettim. Hani kızım ameliyathaneye göndermektense beraber gideceğim için ondan sonra çok rahatladım.
Onunla beraber.
Tamam hocam dedim, yani olalım.
Ne güzel.
Anne için ne kadar
Evet.
Tabii.
Hani kızımı
farklı bir şey.
Farklı bir güvence, evet.
göndermek çok zordu.
Aslında doğru.
Kapının önünde beklemek.
Evet, hani beraber gidince her şey daha kolaydı.
Yani hakikaten bu çok önemli bir şey aslında. Hani hasta yakın olmak çok zor aslında. Yani biz hep perdenin bir tarafında duruyoruz hekim olarak.
Evet.
Ama diğer tabii kapının bir de dış tarafı var.
Masanın biz öbür tarafındayız. Tabii.
Yani kapının dış tarafında olmak hakikaten zor. Ben bunu işte zamanda rahmetli dedem için yaşadığımdan dolayı çok iyi biliyorum. Hasta yakın olmak çok zor. Hep içeriden gelecek en ufak bir haber insanı hani ümitlendiriyor, beklentiye sokuyor vesaire.
Evet.
Ama işte çok güzel vurguladı aslında Halide Hanım. Çocuğuyla beraber içeriye girecek. Hasta yakın ama aynı zamanda yani çok enteresan, çok güzel.
Halda'nın öyle bir hayali vardı. Öncesinde konuşuyorduk. Kızımla el ele tutuşarak ameliyata gideceğiz dedi.
Çok güzel.
Ama gidemediler. Neden öyle oldu?
Evet. Kızım aniden yoğun bakıma girdi. Öyle olunca.
Şimdi hep takip ederken o 2 aylık dönemden 3,5 yaşına kadar birazcık zayıf bir çocuktu.
Evet.
Evet.
Yani böyle bir yemesi içmesi ama bilirubinleri yani sarılık düzeyi falan düşüktü. O yüzden 3-3,5 yaşına kadar geldi. 3,5 yaşında birdenbire bilirubin 20'ye hızlı bir şekilde çıktı.
Evet.
O arada ilaçları kullanalım falan derken Denizli'ye gittiler ve hakikaten birden
Birden
Komalık geldi.
komada geldiler ve o zamana kadar itiraz eden bütün aile de ha, demek ki bunun zamanı
evet, o tabloyu da
Geldi.
geldiğini
Evet.
görünce tabii.
gördüler. Tabii hızlı bir
Evet.
Evet, o tablo zor bir tablo.
şekilde davranılması gerekiyordu.
Evet.
Burada Cahit Bey'in ilginç bir yaklaşımı vardı. Dini açıdan nakil ameliyatına karşı olan gruplar vardı.
Evet.
Bunu nasıl yaşadınız? Bize anlatır mısınız? Ben ilk defa duydum bunu.
Biz şöyle daha hasta olunca ister istemez hocalar okusun, etsin diye bir iki hocanın yanına gittik. Gittiğimizde tamam okudular sağ olsunlar. Tabii bebek daha bir aylık gibi ameliyat olması gerekiyor, nakil olması gerekiyor. Hep karşı çıkıldı. Karşı çıkılmasının sebebi şuydu. Masum bu, Allah'tan gelen şey. Yani bebeklikten verilmiş düşüncesiyle olan karşılar çıktı ama biz ister istemez onu o kadar da inansak mevcutta doktorun dediğini yapmak zorunda kaldık. Yani işin tabibi o tarafa doğru gidiyor.
Doğrusu doğruydu zaten.
O doğru olan da o.
Doğrusu o zaten.
Ve biz hata yaptığımızı kabullendik orada. O zamana kadar hep karşı çıkıyorduk. Şu an
Ama çocuğun birden komaya girmiş
Evet.
bir anda komaya girmiş olması çok sakattı.
olması değil mi?
Ve Yaman hocamın dediği bir tek laf var bana.
Tabii.
Yani riskimiz dediği. Ameliyatı yürüyerek girmiş olsaydı riskin azdı.
Daha düşük olacak.
Daha azdı.
Daha düşüktü.
Çok doğal
<laughs> Daha
Ama
tabii yani.
azdı.
şu anda yoğun bakımda girdiği için %50 riskten girdi dedi.
%50. Doğru.
Ve ben kendi kendim pişman oldum ya orada.
Evet.
Biz doktorun denmesi gerekeni yapmamız gereken diye.
Yani çünkü Allah hepimize bir akıl vermiş.
O.
Onu da biz kendi yaşamımız, sağlığımız için kullanıyoruz hep beraber. El birliğiyle cerrahlar, Sueda, ben, annesi, babası değil mi? Güzel bir şey üretmek adına.
İşte gene şimdi artık herhalde daha az karşılaşıyoruz bu tip sorunlarla. Yani dini açıdan hani bunun sakıncalı olacağı, işte özellikle kadavra nakillerinde organ bağışlamanın
Evet.
Bunlar çok aşıldı gibi toplumda.
bir takım handikaplar, bunlar çok aşıldı artık. Yani hakikaten
Tabii.
Toplumda aşıldı gibi.
o 15 yıl öncesini düşündüğümüzde bugün artık bunlar daha çok yerine oturdu.
15 yıl önce daha farklıydı, evet.
İşte Diyanet bu konuda çok ciddi açıklamalar yapıyorlar. Kimi zaman işte camilerde bunlar ele alınıyor, işleniyor, halk bilinçlendirmeye çalışıyor. Televizyon programları, medya.
En son
Bu çok önemli. Müftüyü işte davet ettik, konuştuk zamanında.
evet.
O çok güzel hadislerle bunu açıkladı vesaire. Dolayısıyla artık hani bunun bugün için geçerli olmadığını hemen herkes biliyor. Ama o günler için hakikaten zor bir şeye karşı direnmişsiniz yani aslında.
En son Ege Üniversitesi, evet orada.
Yani.
Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi yoğun bakımdan çıkan biliyorsun 13 aylık bir bebeğin karaciğeri, böbrekleri bağışlandı.
Evet. Evet. Evet.
Burada anne baba karşı çıktı en son çok yakınlarda. Buna karşılık büyükler, özellikle dede bu organ naklinin yapılmasından yana tavır koydu. Sizin ailenizde büyüklerin aman bu çocuk nakil olmaz gibi muhalefetleri var mıydı?
Yok, kesinlikle öyle bir muhalefetleri yoktu.
Hayır, hayır.
Hep destekçi oldular. Ne yapılması gerekiyorsa yapalım. Özellikle dedesi çok destekçi oldu.
Evet. Evet.
Yani büyükler daha objektif yaklaşabiliyor. Anne baba belki daha duygusal, daha duygusal olabiliyor.
Tabii o duygusal anlamda
Yok yok, bize ne gerekiyorsa, nereye gitmesi gerekiyorsa gidin götürün. Hani arkanızdayız. Hep ailemiz destek oldu.
Bu çok önemli bir şey.
güzel. Bu çok önemli bir şey tabii.
Hani nakilden sonra 6 ay ziyareti yasaklamıştınız enfeksiyona
O dönemde böyle bir
Evet.
karşı. Bütün aile anlayışla karşıladı. Siz ne zaman izin verirseniz biz o zaman denildi.
Çünkü tam Kasım ayında nakil oluyor. Önümüz kış
Evet.
kış, bahar
sezonu, üst solunum yolu enfeksiyonları, kapalı ortamlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla 6 ay bir böyle şeyimiz oldu.
zor süreç tabii.
Evet. Yok, ailemiz anlayışlıydı o konuda hiç. Hala da öyleler. <laughs> Sueda'nın programına aile uyuyor. <laughs> Evet, hala öyleler.
Evet. Kendisi düzenli olduğu gibi herkesi düzene sokmuş bu arada.
Evet.
Yani bir de böyle bir şey.
<laughs> Evet.
<laughs> Herkesi düzene sokmuş. <laughs>
<laughs> Ama burada tabii Halide Hanım'ın da ev içerisinde o düzeni kurması, organize etmesi çok önemli.
Evet.
Tabii buna uymak o ayrı bir olay.
Evet.
Ama birinci olarak evde o düzeni oturtmuş olmak.
Tabii tabii.
Bu tür programlar, bu radikal tedaviler hep başından beri konuşuyoruz. Aileyle birlikte üretilen program.
Evet.
Yoksa biz istediğimiz kadar buradan söyleyeyim, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Siz evde bunu uygulamadığınız takdirde biz de başarısız oluruz. Çocuk açısından da istediğimizi yapamamış olabiliriz.
Kızımız bizim için çok kıymetli hocam. Yani sonuna kadar ne gerekiyorsa yapacağız tabii ki.
Evet, Türkiye için çok güzel bir örneksin Sueda sen. Gerçekten ilk ameliyatından 15 sene sonra karaciğer nakliyle beraber karşımızda hem çok güzel, hem çok sağlıklı, hem üretken, aile içerisinde saygınlığı olan bir birey.
Teşekkür ederim.
Ve bir de ben Özdemir ailesinde gördüğüm kadarıyla o hani küçük bir çocuk değil, bütün ailenin üzerine titrediği ve söz hakkı verdiği bir birey olarak büyüdü.
Evet.
Ben bu süreçlere de hep tanığım. Bunun da faydalarını görüyorsun herhalde. Yani kendine güveni yüksek bir kız oldum bakıyorum.
Yani evet.
<laughs>
<laughs>
Her konuda evet. <laughs> Fikrini söylüyor.
Çünkü dediklerini yaptırma konusunda çok başarılıydın. Peki ilaçları kullanmış olmak bu yıllar içerisinde ilk önce çok fazla ilaçlarımız vardı. İlk 6 ay onu annen biliyor. Sen şu anda hatırlamıyorsun tabii. Şu anda en çok sorulan sorulardan biri bu kadar çok ilaç kullanmak. Bu senin için problem oluyor mu? Çok sayıda mı ilacın var? Onları bir söyle bakalım.
Şimdi geçen sene yattım biliyorsunuz. O zaman bayağı aynen.
O acil, akut diye bir şey oldu.
O bayağı ilaç kullanıyordum. Elim titremesi falan oluyordu.
Evet. Evet.
Hatta sınavlarda falan etkisini görüyordum ama zaman hani ilaçların sorumluluğunu alınca sadece hani ilaçların değil yemeğine, sporuna, şeyine dikkat ettiğin zaman ki ben geçen sene ilaçları kullandığım için tenise bile bir ara hani müddet verdim.
Ara verdin.
Böylece de sorumluluğunu alınca da yani nasıl diyeyim, daha iyi gidiyor.
Sorun olmuyor yani.
Belki sorumluluk sahibi olmasaydım atlatamayacaktım hani.
Peki şu anda kaç tane ilaç kullanıyorsun?
Şu anda günde mi?
Evet.
4, 8.
Vitamin. Vitaminlerle beraber bunlar.
Tabii.
Evet, evet.
Bayağı bir ona yakın var.
Vitaminlerle beraber.
Evet.
Tabii.
Vitaminlerle beraber esas. Çünkü D vitaminine kadar her şeyi kontrollü bir şekilde alıyor ve bir genç kız olarak ergenliğe girmesi, onu tamamlaması bu süreçlerde şu anda henüz o ergenlik içerisindeyiz, henüz tamamlamadık ama buraya hiçbir gecikmesi, diğer çocuklardan farklı hiçbir şeysi olmadı. Bunu da çok rahat bir şekilde buradan söyleyebilir. Yani yaşıtlarından hiçbir farkı bu anlamda da yok.
Hiçbir farkım var. Çok daha fazla artım var. Yani bunu da görüyorlar.
<laughs> Tabii büyüme gelişmesi santim santim kontrol altında.
Evet. Evet.
Tabii ki.
<laughs> Evet, buradan Özdemir ailesiyle aslında karaciğer nakli ki organ nakilleri tamam hayat kurtarıcı, her türlü organ nakli ama bunların içinde cerrahi teknik, cerraha bağımlı olan nokta en önemlisi olan karaciğer nakli. Tabii dahiliyecinin ondan sonra takibi de çok önemli ama burada bile tamamen normal yaşantının içerisinde gitme şansımız var. Sizler ekonomik durumu iyi bir ailesiniz. Artık yavaş yavaş bağlayalım.
Evet.
Ama ekonomik durumu iyi olmayan, çocuğuna her istediği şansı vermeyen kişiler de bu süreci götürebilir mi? Siz koyduğunuz emeğe göre herkes ya bu zenginlerin şeyidir, hastalığı olmuş, biz bu kadar yapamayız diyecek bir durum var mı Cahit Bey?
Şu anda o durum yok. Ama 2000 öncesinde o durum vardı yalnız.
2000 öncesinde vardı.
2000 öncesinde, 2000'den bir nakil ameliyatı olmak çok büyük bedelli.
Evet.
Ama şu anda cebinizden 5 kuruş çıkmayınca hepsi doluyor. Nitekim Sueda şu anda bütün şeysi 5 kuruş parası yapılıyor yani.
Tabii Sağlık Bakanlığı hakikaten bu konuda çok ciddi girişimler oldu.
Oh.
Çok ciddi uygulamalar oldu.
Aslına bakarsanız zaten organ naklinin Türkiye'de bu kadar gelişmesine yol açmanın en önemli şeyi de buydu. Yani organ nakli tamamen devlet güvencesinde. Evet. Kuruşu kuruşuna. Bu çok önemli hakikaten hastalar açısından. Aksi takdirde yani bu hizmete ulaşmak çok kolay değildi ilk zamanları. Çünkü aslında bir belirsizlik vardı. Programlar daha tam oturmamıştı. Sağlık Bakanlığı nezdinde, üniversite, hastaneler nezdinde. Oysa şimdi her şey artık yazılı durumda. İşte kurallar son derece net. O yüzden tabii ki çok önemli.
Bu nedenle bu tür bir radikal ameliyatta bile Türkiye koşullarında herkes, her bilgi düzeyinden, her ekonomik durumdan, her sosyal çevreden kişiler çok rahatlıkla bu gerekiyorsa bu ameliyatı hiç çekinmeden uygulanabileceğini bilmeleri gerekiyor. Özdemir ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam her şey için.
Teşekkür ederiz.
1997'den beri emek verdiğim bu programın yüz akı bir ailesi olarak hekimleri de mutlu eden bir süreç sonuçta.
<laughs> Tabii ki.
Yani biz de emeğimizi <laughs> bütün
Esas bizim mutluluğumuz bu çünkü.
Hocam biz o kadar şanslıyız ki <laughs> sizin hastanız olduk.
hepsi bu.
Her şey için teşekkürler hocam.
Karşılıklı, karşılıklı.
Bizler de hekimlerimizi teşekkür ederiz. Allah razı olsun onlardan hepsinden.
Evet. Evet, biz de üniversitemiz Ege Üniversitesi gibi büyük bir üniversitenin olanakları içerisinde farklı görevler öğrenmiş kişileriz. Burada çocuk cerrahı veyahut da çocuk gastroenteroloğu olarak karşınızdayız. Ama en modern teknolojide uygulayan bir grubun elemanlarıyız. Bu yüzden üniversitemize ve olanaklarına sonsuz teşekkürlerimizi sunarak Özdemir ailesinin eseniyle programı kapatmak istiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.